Bambi bir ekipi görmüş. Sonra arkadaşlarına demiş ki belki tehlikeli olabilir demiş. Sonra an Bambi annesini göremeyip o bir orman yoluna çıkmış. Sonra ormanda bilge karacayı görmüş. Bir varmış bir yokmuş. Ailesiyle yaşam Morgan Abbott'i çok üzgünmüş. Bir gün annesi onu yana çağırıp demiş ki buradaki herkes çok mutlu. Sen ise çok mutsuzsun demiş. Penguin demiş ki ben penguin aldığım için çok mutsuzum. Bak Bartınar'a havada ne güzel uçuyorlar demiş. Pegasos'un annesi de demiş ki bak yavrucuğum, bizim kanatlarımız deniz altında yüzmek için yaratılmış. O gördüğüm martıların kanatları havada uçmak için ya yaratılmış. Varmış bir yokmuş. Evan zaman içinde yine evinde yaşayan iki tane, bir tane çift varmış. Bu çiftler her gün kavga edermiş. Kavga etmelerin sebebi de aşı yemekleri çok tuz ya da az tuz korunmuş. Anne şey demiş, niye böyle yapıyorsun demiş. Bir varmış bir yokmuş. Cebalında bir çocuk varmış. Bu güzel sabah uyanmış. Terliklerini giymiş, yat yatağını düzeltmiş. Annesinin odasını kontrol etmeye gitmiş. Annesi yoktu, mutfağa indi. Annesi bu saatlerde kahvaltı hazırlardı. Annesine seslendi, anne diye çağırdı. Kanatlı kuyruk kedisi. Bir varmış bir yokmuş. El zaman içinde çoban varmış. Yanında hayvanlarını besliyormuş. Yerde sürünger görmüş. İlk başta solucan sant etmiş. Ondan sonra yılan yanlısı olduğunu fark etmiş. Kedi köpek gibi eve beslemeye karar vermiş. Bir de için varmış bir yokmuş. Yani kız varmış. Adı kırmızı başlıklı kızmış. Kırmızı perelin giydiği için ona kırmızı başlıklı kız yerlermiş. Annesi ona kurabiye vermiş. Babaannene götürür müsün demiş. Sonra da yürüyüşe çıkmış. Bir varmış bir yokmuş. Çok uz uzak bir orman varmış. İnsanları arakmasına daha orman varmış. Bu orman meyvelerle doluymuş. Balıklar denelerde neşe içinde yüzermiş. Tombul tırtık bu ormanda yaşadığı için çok mutluymuş.